Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Nahmeduhu ve nestainuhu. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis-salihin. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Bizleri yoktan var eden, vücuda getiren, sayısız nimetler bahşeden, böylesine mübarek bir günün idrakine müyesser kılan Halik-i Zülcelal vel Kemal Celle Celaluhu'ya sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salatu selam, tahiyyatül ikram ve her türlü ihtiram olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Bugünümüzü, bu anımızı hepimiz hakkında, alem-i İslam hakkında hayırların fethine, şerlerin def'ine vesile eylesin. Cenab-ı Hak bizleri hakiki bayramlara kavuşan, cennet-i âlâda cemalullah'ı müşahede eden kullarına ilhak eylesin. Bu kurban bayramında ümmeti Muhammed'in günahlarını affeyleyip keseceğimiz kurbanlarımızı katında kabule karin eylesin. Bizlere ihlas ve takva üzere rızasınca bir hayat yaşamayı, iman-ı kamil ve şehadet üzere de teslim-i ruh etmeyi nasip eylesin diye dua ederek sözlerimize başlayalım. Bu dersimizde de inşallah bir hadis-i kutsiyi beraber okumaya, mütalaa etmeye çalışalım. Cenab-ı Hak istifade etmeyi nasip eylesin. Rabbimiz Teala ve Tebareke buyuruyor: Ya Beni Adem, acibtu limen eykane bil mevti keyfe yefrah. Acayip şaşılacak bir şeydir ki Mevla buyuruyor. Ölüme yakinen iman ettiği halde dünyada rahat yaşayabilmek şaşılacak bir şeydir.
Ölüme inanıyor, öleceğini biliyor ama buna rağmen dünyada rahat bir hayat yaşamak hayret edilecek bir şey diyor Mevla Teala. Mahlukat içerisinde öleceğini bilerek yaşayan varlık insan. Efendimizin ifadesiyle şayet hayvanlar sizin kadar ölüm hakikatini bilecek olsalardı, hiçbir hayvanın ne etinden ne sütünden istifade edemezdiniz diyor. Onlar ölümü bilmedikleri, öleceklerini düşünmedikleri için onlar için hayat yemekten içmekten ibaret. Gel gör ki öleceğini bildiği halde insan affınıza sığınarak ve tenzih ederek tıpkı hayvanlar gibi bir hayat yaşıyor. Yemekten, içmekten, oyundan, eğlenceden mada bir anlayış içinde olmayan, hayatı sadece dünyadan ibaret zanneden bir varlık. Oysa ölüm var diyor Mevla. Ve öleceksiniz, bunu biliyorsunuz. Gözünüzün önünde nice eş, dost, sevdiklerinizi kaybediyorsunuz. Buna rağmen hala bu kadar rahat yaşayabiliyorsunuz. Ölüme rağmen bu kadar rahat yaşamak hayret doğrusu tabiri caizse. Mevla Teala da acibtu, acayibime gidiyor buyuruyor. Taaccüp ediyorum, hayret ediyorum halinize ki ölüm var ama siz rahatsınız. Ve acibtu limen eykane bil hisab keyfe yecma'ul mal. <clears throat> Yine acayiptir ki Mevla buyuruyor. Taaccüp edilecek, hayret edilecek, şaşılacak bir şeydir ki hesaba yakinen inanıyorsunuz. Allah'a ahirette hesap vereceğinizi biliyorsunuz. Ama buna mukabil hala mal yığmaya, mal toplamaya, mal peşinde koşturmaya devam ediyorsunuz. Kazandığınız her şeyin hesabını Allah'a vereceksiniz. Helalin hesabı var, haramın azabı var. Helalin hesabını Allah'a vereceksiniz. Haramın zaten azabını Mevla Teala size tattıracak. Hal böyleyken Allah'a hesabını vermekten korkmuyorsunuz. Hala dünyalık mal peşinde koşturuyorsunuz. Hayret edilecek bir şey diyor Mevla Teala. Acibtü limen eykane bil kabri keyfe yadhaku. Kabre inandığı halde dünyada gülüp oynayanlara, onlara da şaşılır Mevla diyor. Yani nasıl oluyor da kabir denilen bir hakikat sizi beklerken mezar tek kişilik iki metrekarelik bir efendim alan.
İçinizde oraya girmeyecek olan yok. Bunu biliyorsunuz. Sonunda sizi mezara, çukura koyacaklar, gömecekler, üstünüze toprak atacaklar. Orada yalnız başınıza kalacaksınız. Hal böyleyken <clears throat> hala güle oynaya bir hayat yaşıyorsunuz. Buna da hayret edilir Mevla diyor. Yani sonunda toprak altında kalacağınızı, tek başınıza kabirde, mezarda kaç seneler boyu yatacağınızı, orada sadece yaptığınız amellerinizle baş başa kalacağınızı bildiğiniz halde kabire hiç yatırım yapmıyor, kabire hiç hazırlık yapmıyor, elinizi kolunuzu sallayarak, kahkahalar atarak, güle oynaya böyle hazırlıksız kabire doğru gidiyorsunuz Mevla diyor. Yani acınır mı, gülünür mü, şaşılır mı? Hayret doğrusu tabiri caiz. Öylesine bir varlık olmaması lazım insan. Zira insan akıl sahibi. Akıl da önündeki tehlikelere karşı tedbirli olmayı, hazırlıklı olmayı gerektirirken niceleri kabire efendim ne hazırlıklar yaparak, yani hayatı sadece ahireti kazanmak, kabirde rahat etmek adına yaşayan insanların olduğu bu dünyada kabiri, ahireti hiç hesaba katmadan sadece dünyalık yaşayan insanların maalesef bugün çoğunlukta olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Kabir hesabı yapan maalesef şöyle sokaklara çıktığınızda karşılaştığınız insanlara baktığınızda ya bu insanlarda ahiret duygusu, kabir hesabı, Allah'a verilecek bir hesabın korkusu bilmiyorum, ben şahsen göremiyorum. Dolayısıyla böyle vurdum duymaz, kabirden korkmayan, ölümü hesaba katmayan, ahirette, mahşerde Allah'a vereceği hesabı düşünmeyen böyle bir hayat yaşıyorsunuz. Sonunuz hayır olsun diyelim. Ve acibtu limen eykane bil ahire keyfe yesterih. Keza Rabbimiz ahirete inandığı halde bu kadar rahat yaşayabilenlere hayret edilir. Bir tarafta dünya hayatı, öteki tarafta ahiret hayatı. Sözüm ona dünya hayatı üç günlüktür. Konuşurken hep öyle diyoruz. Üç günlük dünya. Ahiret hayatı içinde ölümün olmadığı sonsuz bir hayat. Ama tercihinizi üç günlük dünyadan yana yapıyorsunuz. Üç günlük dünya için yapmadığımız yok. Ama sözde sonsuz bir ahiret için de yaptıklarımız ortada.
Adam dua ederken de ne diyor? Ya Rabbi, öyle diyor, beni cennetin kıyısına, köşesine nasip etsen bana yeter diyor. Yani cennette şöyle bir damım olsun, bir göz odam olsun bana yeter diyor. Maalesef. Yani işi gırgıra alıyor, işin hakikatine vakıf değil. Cennette bir odaya razıyım diyen adam içinde ebedi kalacağı bir hayata, ama içinde üç gün kalacak olduğu dünya hayatı için bakıyorsun bir odaya razı değil. Üç günlük yaşayacağını kabul ettiği dünyada bir odaya razı değil. Yazlık ayrı, kışlık ayrı, köyde ayrı, şehirde ayrı, ama içinde ebedi kalacağı bir cennete sözüm ona inanıyor. Cennette bir odam olsun bana yeter diyor. Mevla Teala da ahirete iman ettiğiniz halde bu kadar rahat yaşayabilmeniz hayret. Ahiret sizin zannettiğiniz gibi efendim tatil yeri değil, eğlence yeri değil. Ahirette sizi bekleyen ne hakikatler var. Peygamberlere diz çöktürecek diyor ayet. Peygamberler titreyecekler Allah'ın huzurunda. O günün dehşetinden hiç kimsenin kimseyi gözünün görmeyeceği bir gün. Annenin evladından, kardeşin kardeşten, eşlerin birbirlerinden kaçacakları bir gün için hazırlığınız yok. O güne efendim maalesef mateessüf bu kadar elinizi kolunuzu sallayarak rahat rahat gidiyorsunuz. Bu da hayret diyor Mevla. Ve acibtü limen eykane bid dünya ve zevaliha keyfe yatmainnu ileyha. Dünyanın ve içindekilerin yok olacağını bildiği halde, yani dünya fanidir, içindekiler de yok olacaktır, bunu biliyor. Bilmeyen yok. Kıyamet kopacak, dünya yok olacak, içindekiler de yerle bir olacak. Bunu bildiğiniz halde dünya ile tatmin oluyor, dünyaya hala gönül kalbinizi bağlıyor, bel bağlıyorsunuz. Dünya ile rahat ediyorsunuz, hayret edilir Mevla Teala buyuruyor. İçinden ancak ölünüzün çıkacak olduğu ve yaptığınız bütün yapıtların, eserlerin sonunda yıkılacağı bir dünya hayatında siz yıkılacak şeylere hala rağbet ediyorsunuz. Altında kalacak olduğunuz şeyler efendim hala peşinde koşuyorsunuz ama içinde ebedi kalacak olduğunuz bir ahiret için kılınızı kımıldatmıyorsunuz tabiri caizse. Ve acibtu limen huve alimun bil lisan cahilun bil kalp.
Şu insanlara da hayret edilir Mevla diyor. Lisanı alimler gibidir, kalbi cahiller gibidir. Yani konuşurken bugün sokakta geçen bir vatandaşa mikrofon uzatsanız benden güzel konuşur. Meyhanede demlenen, sözüm ona, kişiye mikrofon uzatsan, yani dini senden benden iyi konuşur. Konuşurken insanların dilleri alim gibi Mevla diyor ama kalpleriniz cahil gibi. İçiniz başka, dışınız başka tabiri caizse. Konuşmakla bu iş olmuyor maalesef. Anlatıyorsunuz, söylüyorsunuz, üç günlük dünya diyorsunuz, ölüm var acı diyorsun, ahiret var diyorsun. Efendim ama kalbiniz öyle demiyor, içiniz öyle demiyor, aklınız hala üç günlük dünyanın peşinde. Ve acibtu limen yethuru bil ma ve huve gayre tahirin bil kalb. Şu insanlara da hayret edilir Mevla diyor. Su ile dışını temizliyor fakat içi temiz değil Mevla diyor. Yani suyun dışını temizlediği ama içi kirden görünmeyen insanlar var. Dışınızı hangi deterjanla, efendim hangi sabunla yıkarsanız yıkayın. Ama içinizde, kalbinizde öyle şeyler var ki onlar yedi deryada yıkansa temizlenmez. Hala kalbinde kibir olanlar, hala kalbinde haset olanlar, hala kalbinde kin olanlar, hala kalbinde ucup, riya, gösteriş. Bütün bunlar su ile yıkanmaz, su ile temizlenmez. Kalbinizde böyle manevi kirler varken dışınızı su ile yıkamanızın, temizlemenizin bir esprisi yok Mevla. Önce kalbinizi temizleyin. Kalbinde kibir, kalbinde haset, kalbinde gurur, kalbinde kin, kalbinde riya, kalbinde haset olan, yani dışını yıkasa, günde beş vakit abdest alsa ne fayda? Mevla Teala önce kalbini bu pisliklerden temizleyen kullarından eylesin diyelim. Ve acibtu, yine şu insanlara hayret edilir, şaşılır ki limen yeştegilu bi uyubin nas, insanların ayıplarıyla meşgul oluyor da ve huve gafilun an uyubi nefsihi, kendi ayıplarından gafildir. Yani başkalarının kusurlarıyla, ayıplarıyla meşgul olan, falanın şuyu var, filanın efendim buyu var, peşmeken şöyle yapmış, başkalarının hataları, kusurları, ayıpları peşinde koşan ama kendi ayıplarını araştırmayan, kendi kusurlarını görmeyen, hep başkalarını eleştiren.
Hep başkalarının yanlışları üzerinden konuşan, kendini hiç eleştirmeyen, kendini hiç sorgulamayan, kendi yanlışlarını, kendi mazisini, kendi yaptıklarını görmezden gelen insanlar, onlara da şaşılır Mevla diyor. Halbuki başkalarının yaptıklarının hesabını Allah sana soracak değil ya. Oturuyorsun akşama kadar falan öyle dedi, filan böyle yaptı. E ya öyle desin öyle yapsın, sana ne? Bana ne? Onun yaptıklarının hesabını Allah ona soracak. Bana benim yaptıklarımı soracak. Başkalarının çok günahları varmış. Başkalarının çok günahlarının olması beni masum yapmaz. Benim az günahlarım, velev ki başkalarına rağmen az hatalarım, az günahlarım da olsa Mevla beni o azlarla, o günahlarla hesaba çekecek. Ben Allah'a nasıl hesap vereceğim, onun derdinde olmam lazımken başkalarının hesaplarıyla meşgul olmak, bu da akıl kârı değil. Ve acibtu, yine Mevla Teala buyuruyor ki, şu insanlara da hayret edilir, şaşılır ki, limen ya'lemu ennallâhe teâlâ muttali'un aleyhi keyfe ya'sî. Bu da acayip bir cümle yani. Allah Azze ve Celle'nin kendi haline muttali olduğunu bildiği halde nasıl olur da Allah'a karşı isyan edir? Yani Allah onun halini biliyor. Allah onun haline vakıftır. Allah'ın murakabesinde, gözetiminde, Allah Teala'nın gördüğü, bildiği bir dünya hayatında Allah'a karşı isyan etmek, buna nasıl cüret edebiliyor insanlar? Mevla şaşırır diyor ya. Yani haşa Allah yoktur diyen insanların yaptıklarını anlarız. Çünkü onlar Allah'a inanmadıkları için onlar için her şey mubah. Ama Allah vardır diyen insanlar, Allah'a inanan insanlar, Allah Teala beni görüyor, beni biliyor, yaptıklarımdan haberdar. Bunu bile bile buna rağmen Allah'a karşı isyan etmek, bu nasıl bir cürettir Mevla diyor ya. Hani diyor ya, "Kul bi'se mâ ye'murukum bihi îmânukum in kuntum mu'minin." Habibim de ki, eğer mümin iseniz, eğer inanıyorsanız nasıl oluyor da imanını size kötü şeyler yaptırabiliyor ya? Nasıl oluyor da imanınız size Allah'a karşı isyan yaptırabiliyor? Allah'a isyan ederken nasıl bir imanınız var sizin ya?
Allah Teala yaptıklarınıza muttali. Allah var mı? Var. Görüyor mu? Görüyor. Biliyor mu? Biliyor. E polisten korktuğun kadar Allah'tan korkmuyorsun. Hukuktan korktuğun kadar Allah'tan korkmuyorsun. Dolayısıyla yani bu sizin imanınıza da hayret edilir. Nasıl inandınız? Nasıl bir Allah inancınız var ki bu Allah inancı sizi günahlardan, haramlardan, isyanlardan el etek çektirmiyor. Buna da hayret edilir. Buna da şaşılır Mevla Teala buyuruyor. Ev limen ya'lemu ennehu yemutu vahde. Şu kimseye de hayret edilir. Tek başına ölecek. Ölürken yanında kimse olmayacak. Ha velev ki yanında çokları var. Kalabalık bir ortamda ölüm sana gelebilir. Ama Azrail aleyhisselam sana görüldüğünde seninle beraber Azrail'i o anda gören kimse olmayacak. Tek başına. Ruhun bedenden çıkarken yanındakilerin sana faydası olmayacak. Eşinin, dostunun, efendim makamının, mevkinin, zenginliğinin, saygınlığının, ne varsa dünyaya ait bunların hiçbirinin sana faydası olmayacak. Tek başına öleceksin. Ve dahi ve yedhulul kabre vahde. Kabire de tek başına girecek Mevla. Mezar tek kişilik. Yani iki kişi aynı mezara girdiğini gören duyanınız var mı? Bir ara bir şehit cenazesinde şöyle bir vaka yaşandığı anlatılır. Yeni evlenmişler. E, kocasını şehit olarak kaybeden kadının acısı ateş düştüğü yeri yakıyor. Ben onun acısına dayanamam diyor, feryat ediyor. Ben onsuz yaşayamam. O öldüyse onsuz dünya bana haram. O olmadan yaşayıp ne yapacağım? Ne olacak? Beni de onunla beraber gömün. Etme diyorlar, acından böyle söylüyorsun. Efendim, tamam anlıyoruz, ateş düştüğü yeri yakıyor, acın büyüktür. Ama kolay değil, Allah sabır versin. İşte metin ol, sabırlı ol, teselli etmeye çalışsalar da ne mümkün kadın, ben onsuz yaşamak istemiyorum, beni de onunla beraber gömün. Dediler hocam ne yapalım, buna ne desek çare etmiyor. Hoca dedi ki o şu an ne dediğinin farkında değil. Dolayısıyla üstüne gitmeyin. Ne dediyse dediğini yapın. Ne yapalım? Kazın bir mezarda. Madem ben kocamsız yaşayamam, onsuz hayat bana haram, sen olmayınca bu dünyada ne yapacağım? Madem öyle diyor, dediğini yapın. Açın bir mezarda. Açıyorlar bir mezarda kocasının yanına.
Önce kocasını, sonra bunu da canlı canlı toprağa koyuyorlar. Üzerine birkaç tane tahta. Daha toprak atmaya başlamadılar. İki tane, üç tane tahtayı üzerine kapatınca, hani az önce ben sensiz yaşayamam, sen yoksan dünya bana haram diyen, çıkartın beni buradan diye bağırmaya başladı. Ne oldu? Ne kadar severse sevsinler seni, mezara kadar diyor bak Mevla. Mezar tek kişilik. En çok sevenleriniz arkanızdan, eskiden üç gün ağlardı, öyle diyelim. Şimdi üç gün de yok yani. Şimdi mezarı başında selfie modası var yani. Selfie çekiyor, eşimi kaybettim, anamı kaybettim, şunu kaybettim, bunu kaybettim. Cenazemize davetlisiniz, bekleriz. Sanki düğün davetiyesi gibi. Yani şöyle tele, telefonlarda, sosyal medyalarda davetiyelerden geçilmiyor. Ne davetiyesi? Evvelce düğün davetiyeleri vardı, şimdi cenaze davetiyeleri var. Cenazemiz. Yani bir insan acısı olur da eşini kaybetmiş, annesini kaybetmiş. Bu işi başkaları yapsın hani. Tamam gene davet edilsin de bir insan hanımının cenazesine, anasının cenazesine sosyal medya üzerinden birilerini davet edecek günlere geldi. Evvelce cenaze arkasından üç gün, beş gün neyse ağlanırdı, yas tutulurdu, bilinirdi yani bu evden cenaze çıkmış diye. Şimdi hangi evden cenaze çıkmış o da belli değil yani. Maalesef böyle bir dünyada yaşıyoruz. Onun için bak Mevla diyor ki ölüm tek kişilik, mezar tek kişilik, kabir tek kişilik, hesap sorgu tek kişilik. Hesabını kitabını ona göre yap. Bu dünyada etrafında, çevrende sahip olduklarına aldanma. Zenginsin, paran var. Efendim çevrende şu kadar hatırlı insanlar var, seven sayan var. Yarın ahirette, kabirde tek başına kalacaksın. Yaptıklarının hesabını tek başına vereceksin. Allah Azze ve Celle bütün bu hakikatler karşısında ölüme, kabire, mezara, ahirete hazırlıklı olmayı bize nasip eylesin diyelim. Bu Kurban Bayramı sabahında kurban sahip olduğumuz şeyleri Allah rızası için Allah adına feda edebilmenin adıdır. Allah için bazı şeyleri terk edebilmenin, vazgeçebilmenin adıdır. İbrahim Aleyhisselam en çok sevdiği İsmail'inden vazgeçti değil mi? Kurban. En çok sevdiği evladını Allah için vazgeçebilmek, terk edebilmek, ondan fedakarlık yapabilmenin adıdır kurban. Şimdi şöyle bir soruyla bitireyim, namaza kalkalım inşallah.
İbrahim Aleyhisselam'ın kalbinde Allah ile arasına girebilecek İsmail'i vardı ve Allah İbrahim'e kalbindeki İsmail'i çıkar, aramıza girmesin. İsmail'ini aramıza koyma dedi tabiri caizse. Bugün bizim Allah ile aramıza giren İsmail'lerimiz var. Kiminin para, kiminin makam, kiminin kadın, kiminin dünyalık madde. Kurban bütün bunlardan vazgeçebilmenin, bütün bunları Allah için feda edebilmenin adıdır. Allah Azze ve Celle Allah ile aramıza girecek her şeyden fedakarlık yaparak onları terk edebilmeyi bizlere nasip eylesin diyelim. Kurban Bayramı'nda Cenab-ı Hak keseceğimiz kurbanlarla bizi kendine yaklaştırdığı kullarından eylesin. Akacak ilk kanla günahları affedilen kullarından eylesin. Bu bayram sabahında Cenab-ı Hak cümlemize rızasınca bir hayat yaşamayı, afiyetle nice böyle güzel günlere kavuşmayı nasip eylesin. Hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Kazasız, belasız, elemsiz, kedersiz bir bayram geçirmeyi Cenab-ı Hak ikram eylesin diye dua edelim. Rızan ile El Fatiha.